Herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda sizlere Nvidia'nın yeni tanıtmış olduğu dört bin serisi ekran kartları ile alakalı bazı şeyler paylaşacağım. Şimdi bildiğiniz gibi Nvidia yeni nesil ekran kartlarını duyurdu ve çok fazla performans kısmında bir sıçrama olduğundan bahsetti. Aslında lansmanın çok kısa bir bölümünü ekran kartlarına ayırdılar. Kalan kısımlarında farklı teknolojilerle alakalı bazı bilgiler verdiler. Ben Nvidia'nın bu lansmanda kesinlikle dürüst olmadığını düşünüyorum. Şimdi neden böyle düşündüğümü sizlere anlatacağım. Bildiğiniz gibi arkadaşlar yeni nesilde dört bin doksan ve dört bin seksenin iki tane versiyon olmak üzere üç tane ekran kartı tanıtıldı şu an için. Normalde dört bin seksen ilk çıktığında tek versiyon olarak çıkardı ama bu sefer on altı gigabayt ve on iki gigabayt video belleğe sahip iki versiyon şeklinde ortaya çıktı bu iki kart. Yani toplamda tanıtılan üç tane ekran kartı var. Bunlar tepe model ekran kartları. Şimdi bu ekran kartlarında özellikle dört bin seksen serisinde bazı sıkıntılar var arkadaşlar. Şimdi isterseniz ondan bahsedeyim size. dört bin seksen dediğimiz ekran kartı iki tane versiyon olarak çıktı. Görüyorsunuz on altı gigabayt ve on iki gigabaytlık versiyonu. Şimdi bu ekran kartları aslında aynı isimle çıktı fakat video bellekleri farklı olarak gözüküyor. Ama burada özelliklerine bakalım isterseniz hep birlikte. Bakın C U D A çekirdekleri on altı gigabaytlık versiyonda dokuz bin yedi yüz iken diğerinde yedi bin altı yüz. Saat hızları iki nokta beş gigahertz, iki nokta altı gigahertz. Bellekleri zaten farklı, biri on altı, biri on iki gigabayt. Bellek arayüz genişliği iki yüz elli altı bit ile yüz doksan iki bit. Yani buradan anlaşılıyor ki aslında dört bin seksen on altı gigabayt ve dört bin seksen on iki gigabayt özelliklerine baktığımızda birbirlerine yakın ekran kartları bile değiller. Tamamen farklı iki ekran kartı. Fakat Nvidia burada ikisini aynı isimle çıkardı. Neden böyle yaptı? Şimdi bunu da detaylı olarak anlatacağım size. Şimdi aslında sadece isme baktığınız zaman dört bin seksen on altı gigabayt, dört bin seksen on iki gigabayt şeklinde iki ekran kartı çıkarsaydı şöyle düşünebilirdik. on iki gigabaytı oyuncular için çıkardı. Çünkü on iki gigabayt video belleği oyuncular için yeterli. on altı gigabaytı ise üç boyutlu görsel tasarım oluşturan ve üreticiler yani baz alınarak bu ekran kartı çıkartıldı. Çünkü o tür işlerde grafik belleği çok daha fazla, e, önem arz ediyor. Bundan dolayı da on altı gigabaytlı çıkardı diyebilirdik. Fakat bu ekran kartlarının sadece isimleri benziyor arkadaşlar. Onun haricinde hiçbir şeyleri aynı değil. Bütün özellikleri farklı. Peki neden Nvidia ikisini de dört bin seksen ismiyle çıkardı? Tabii ki de dört bin seksen ismiyle çıkarıp daha da yüksek fiyattan satabilmek için. Şimdi bunların performansına hep birlikte bakalım isterseniz. Lansmanda bize şöyle bir grafik verdiler. Şimdi bakın burada sağ tarafta üç tane yeni nesil diyebileceğimiz oyunlar var arkadaşlar.
Aslında bunlar yeni nesil değil fakat Nvidia teknolojilerinin içinde barındıran oyunlar. Hem Ray Tracing tarafında hem de D L S S üç sıfır tarafında desteklenen oyunlar Portal, Nvidia Razer ve Cyberpunk iki bin yetmiş yedi. Burada görüyorsunuz performans sıçraması. Nvidia ne dedi bize lansmanda? iki ile dört kat arasında bir performans sıçraması var bu nesilde dedi. Peki gerçekten öyle mi? Bu grafikten hep birlikte bakalım arkadaşlar. Sağ tarafta gördüğünüz gibi üç tane oyunda performansın gerçekten de dört kata kadar arttığını görebiliyoruz. Fakat alttaki küçük açıklamaya baktığımız zaman bu oyunlar dört K çözünürlükte ve D L S S Super Resolution Performance modda, yani D L S S üç sıfır ile çalıştırılan oyunlar olduğunu görüyoruz. D L S S üç sıfır ve Ray Tracing de yanına eklendiği zaman tam dört kata varan bir performans artışı var. Okey, bunu bir kenara bırakalım. Şimdi sol tarafa geldiğimiz zaman ise burada beş tane daha eski nesil diyebileceğimiz, e, güncel oyunları görebiliyoruz. İşte Resident Evil Village, Assassin's Creed Valhalla, The Division gibi oyunlar var arkadaşlar. Warhammer, Microsoft Flight Simulator de bu oyunlardan biri. Şimdi buradaki oyunlarda şu üç tanesiyle iki tanesi farklı arkadaşlar. Neden farklı? Çünkü Warhammer ve Microsoft Flight Simulator'da Ray Tracing var. Nvidia Ray Tracing tarafında performans, yani iki katlık falan bir performans artışına gittiğini söylüyor. Bu yüzden baktığımız zaman şu iki oyunlarda önceki neslin en güçlü ekran kartı Ray Tracing üç bin doksan Ti ile yeni nesil ekran kartlarının performans farkını buradan görebiliyoruz. Evet, sağdaki D L S S üç sıfırlı oyunlarda dört katlık bir performans farkından bahsediyor. Fakat şuradaki iki oyunda, bakın bu iki oyun Ray Tracing destekli oyunlar. Bu iki oyunda gördüğünüz gibi bir buçuk iki kat arasında bir performans farkı var. Peki Ray Tracing'i ne kadar kullanıcı kullanıyor? Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Bugün günümüzde Ray Tracing'i kullanan kullanıcı sayısı yüzde bir bile değil. Şimdi Ray Tracing'i de o yüzden bir kenara bırakıyoruz. Bizim şu üç grafik asıl güncel kas gücünü yansıtan grafiğimiz. Yani bu ekran kartları gerçekten de Nvidia'nın dediği gibi işte dört kata varan bir performansla mı çıkıyor? Ne kadar bir performans sıçraması var? Bu grafiğe bakarak aslında bunu öğrenebiliriz. Bakın bu oyunlar da Nvidia'nın seçtiği oyunlar ama ona rağmen baktığımız zaman Resident Evil, Assassin's Creed ve Division oyunlarında ne Ray Tracing ne de D L S S yok arkadaşlar. Saf kas gücü ile çalışan oyunlarda bakıyoruz Ray Tracing üç bin doksan Ti dört bin seksenin on iki gigabaytlık versiyonu, bakın buradaki grafiklerin hepsinde geçmiş. Yani saf kas gücünde, hatta grafikleri yorumlamak gerekirse üç bin doksan Ti'nin yüzde seksen yüzde doksan gücünde olduğunu söyleyebiliriz on iki gigabaytlık Ray Tracing dört bin seksenin. dört bin seksen bu konumda yer alıyor. Ne demiştik bir önceki, e, size gösterdiğim görselde? dört bin seksen on iki gigabayt ile on altı gigabayt aslında bambaşka kartlar arkadaşlar. Özellikleri tamamen farklı.
Normalde Nvidia üç bin serisi lansmanında bize nasıl bir lansman yapmıştı? Bakın üç bin yetmiş ekran kartının iki bin seksen Ti'den daha hızlı olduğunu paylaşmıştı. Bu görsel Ray Tracing üç bin serisinin lansmanından alınan bir görsel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki bin seksen Ti'den üç bin yetmiş yer yer daha iyi olduğunu söylüyordu ki gerçekte de öyleydi. Neredeyse kafa kafaydı iki bin seksen Ti ile. Yani önceki neslin en güçlü ekran kartı iki bin seksen Ti Ray Tracing üç bin yetmişin bazı oyunlarda gerisinde bile kalabiliyordu. Bu güzel bir sıçramaydı önceki nesil için. Fakat bu nesilde Nvidia ne yaptı? Dedi ki ben yeni nesilde dört bin yetmişi çıkarmıyorum, dört bin seksen çıkarıyorum. İlk etapta dört bin sekseni de iki versiyon olarak çıkarıyorum ve dört bin seksen ismiyle çıkan bu ekran kartı bile önceki neslin en güçlü ekran kartının gerisinde kalıyor. Yani aslında Nvidia geçen dönem olduğu kadar bir sıçrama yapmamış gibi görünüyor. Neden? Bakın burada görüyorsunuz zaten grafiklerde bazı oyunlarda burada saf güç gerektiren oyunlarda geri bile kalmış. Peki neden dört bin seksen ismiyle çıkardı? dört bin seksen ismiyle çıkarmasının başka bir sebebi de fiyatını arttırmak arkadaşlar. İlk lansman fiyatlarına hemen bakalım. dört bin seksenin bu lansman fiyatı on iki gigabaytlık versiyonu dokuz yüz dolar, on altı gigabaytlık versiyonu ise tam bin iki yüz dolar. Peki önceki nesilde bu kartlar hangi fiyatla çıkmıştı? Ona da bakalım isterseniz. Bakın önceki nesilde üç bin yetmiş beş yüz dolarlık bir fiyatla çıktı. üç bin seksen ise yedi yüz dolarlık bir fiyatla çıktı. Yani aslında Nvidia dört bin yetmiş çıkarsaydı ve buna dokuz yüz dolarlık bir fiyat biçseydi çok fazla tepki çekecekti. Bundan dolayı da dört bin seksen on iki gigabayt ismiyle bir kart çıkarttı ve onu da bakın beş yüz dolara satması gerektiği bir kartı tam dokuz yüz dolara şu an satışa koydu. Şimdi şunu diyebilirsiniz, e, kart fiyatları iki üç katına çıkmıştı falan ama artık arkadaşlar madencilik falan diye bir şey kalmadı. Ethereum'la birlikte madencilik devri de sona erdi. Artık ekran kartları elden çıkarılmaya çalışılıyor madenciler tarafından. Yakında yani ikinci el ekran kartlarının piyasada çok fazla bulunabildiğini göreceğiz yani. Çünkü bu madenler hepsi kapandıktan sonra bu ekran kartları bir şekilde piyasaya sürülecek ve bu da ikinci elde fiyatı iyice aşağıya çekecek. Ama buna rağmen Nvidia yeni nesilde dört bin yetmiş ismiyle çıkması gereken dört bin seksen on iki gigabaytlık ekran kartını ne yaptı? Tam dokuz yüz dolar. Bakın beş yüz dolardan dokuz yüz dolara, yani yüzde seksen fiyat artışıyla çıkardı. Yani bu ne demek oluyor? Şimdi Nvidia pandemi boyunca en fazla kar eden, belki bu pand-, pandeminin en çok yaradığı şirketlerden biri. Neden? Çünkü normalde satması gereken fiyatların iki üç katına ekran kartını sattı. Yani bu süre zarfında oyuncular hiçbir şekilde ekran kartı bulamadı. Bulabilenler ise iki üç katı fiyatla normalde hiçbir şekilde bu fiyata alınmayacak ekran kartlarını mecbur kaldıkları için bu fiyatlara almak zorunda kaldılar. Ama şu an Nvidia pandeminin bitmesine rağmen, madenciliğin neredeyse bitmesine rağmen dokuz yüz dolarda normalde dört bin yetmiş ismiyle çıkması gereken bir ekran kartını dört bin seksen ismiyle satmaya çalışıyor. Tamam, bu şirketler tabii ki de kar etmeyi amaçlıyorlar fakat dört bin ailesi ekran kartları dört nanometre üretim süreciyle üretildiler ve buna rağmen çok fazla güç tüketiyorlar. Yani aslında verimlilik konusunda ileri gitmesi gerekirken verimlilik konusunda daha da geriye gittiler. Bugün beş yüz altı yüz wattlardan bahsediliyor. Bunlar işte M S I ve Asus gibi özelleştirilmiş kartlar piyasaya sürüldüğünde belki bunların yedi yüz sekiz yüz wattlara çıktığını göreceğiz. E, aynı ekran kartını önceki nesle kıyasladığımız zaman yüzde seksen daha fazla bir fiyata satıyor arkadaşlar. beş yüz dolara satılması gereken bir ekran kartı bugün dokuz yüz dolara satılıyor. E yani sen güç tüketimini arttırarak ve fiyatı da arttırarak yeni bir nesil ekran kartlarını piyasaya çıkardıysan bunun hiçbir anlamı yok. O zaman biz eski nesilden iki tane ekran kartı kullanalım. Yine aynı güce gelmiş olacak. Yine güç tüketimi de artmış olacak. Yeni nesil almanın bir mantığı yok arkadaşlar. Ya tabii ki de bu ekran kartları kötü falan demiyorum. Ben bugün param olsa, gerçekten bu fiyat uygun olsa dört bin seksenin on iki gigabaytlık versiyonu kesinlikle alırım. Kartlar gerçekten çok iyi. Buna bir lafım yok. Fakat bu fiyatlandırma ve Nvidia'nın bize yaklaşımı, kullanıcılara yaklaşımı bence gerçekten sorgulanması gereken bir konu. Kesinlikle bu konuda A M D ve Intel'e ekran kartı tarafında çok iş düşüyor. Ben şu an Nvidia'nın bu tutumunu A M D piyasada yokken tekel haline gelen Intel'in tutumuna benzetiyorum. Intel yüzde beş farkla yeni nesil işlemciler çıkarıyordu o zamanlar. İşte çünkü A M D veya başka bir herhangi bir şirket kendisine rakip olamıyordu. Bundan dolayı sürekli çok küçük upgrade'lerle işlemciler çıkarıp, e, kendisine kar etmeyi amaçlıyordu. Tamam, bunlar bir şirket, bunların duygusal düşünmelerini falan tabii ki de bekleyemeyiz. Fakat bunun yanında böylesi bir fiyatlandırmayı da kabul etmemiz tabii ki de doğru değil. Hani dört bin yetmiş demeyelim de dört bin seksen diyelim, fiyatı da arttıralım şeklinde bir tutum sergilemesi bence kullanıcılar açısından tepki alması gereken bir durum olduğunu düşünüyorum. Zaten bizim ülkemizdeki fiyatlardan bahsetmiyorum. Bu kartlar bir de bizim ülkemize geldiğinde çok daha uçuk rakamlara satılacak. Yani o yüzden ben açıkçası şu an tek çaremizin A M D tarafında paylaşılacak ekran kartları olduğunu düşünüyorum. Ben şu an R T X iki bin yetmiş Super kullanıyorum. Fakat ona rağmen açıkçası şu andan itibaren A M D kullanmayı düşünür oldum. Evet, A M D'nin bir takım sorunları var ve şu an gerçekten Nvidia ile rakip değil. Fakat fiyat konusunda Nvidia'nın bu kadar uçması kesinlikle bence A M D'nin yeni nesil ekran kartlarını bir görmemizi, yani onlara bir fırsat vermemizi yol açtı diye düşünüyorum ben. Siz ne düşünüyorsunuz? Eğer bu konuda bir yorumunuz varsa yorumlara beklerim arkadaşlar. Benim düşüncelerim bunlar. Umarım güzel bir şekilde size bunu anlatabilmişimdir. Bence ekran kartı almayı düşünüyorsanız kesinlikle yeni nesil A M D'nin ekran kartlarını da bekleyin. Onları da bir görün. Ona göre, onların fiyatlandırmasına göre bir karar verirsiniz. Ve şu an acil bir şekilde ekran kartı ihtiyacınız yoksa da ben bir süre daha kesinlikle beklemenizi tavsiye ediyorum. Bu ekran kartları yeni çıktılar. Fiyatları elbet düşeceklerdir. Yani bu fiyata dokuz yüz dolara dört bin seksen ekran kartının satılması bana pek makul, mantıklı gelmiyor. Yurt dışında da ben açıkçası insanların buna tepki vereceğini düşünüyorum. Aynı zamanda D L S S üç sıfırın da, e, sadece yeni nesile özgü olacağı konuşuluyor. O konuda tam bir bilgim yok açıkçası. Yani bir de öyle olursa zaten sadece yeni nesile özel kalırsa Nvidia bir darbede buradan vurmuş olacaktır. Bana destek olmak isterseniz videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.